Nezihe Türktaş Ortaokulu öğrencilerinden beş C sınıfından Hicran Zafer. Ülkemiz koronavirüs adlı bir hastalığa yakalanmıştır. Bu yüzden uzaktan eğitime geçiş yapılmıştır. Okulumuzdaki etkinliklerden, aktivitelerden ve projelerden uzak kaldık. Okulumuzun koridorları, sınıfları boş kaldı. Ama içindeki eğitim hala E B A T V tarafından devam ediyor. Biz evdeyken doktorlarımız, hemşirelerimiz ve diğer sağlık çalışanlarımız bizler için son gazla çalışmaya devam ediyor. Bu yüzden evden çıkmayıp on dört kurala uyarak bu hastalığı yenip sağlıklı, mutlu ve eğitimli bir şekilde hayata devam etmek dileğiyle evde kal Türkiye!